Sahabeden bir tanesi hurma bahçesini verdi. Ey Allah'ın Resulü dedi, ben en çok o hurma bahçemi, Medine'de o hurma bahçemi çok seviyorum dedi. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Sadakallahul azim. Allahu Teala bu ayeti kerimede buyuruyor ki len tenalul birra, İyiye, takvaya, cennete, cemalullah'a ulaşamazsınız. Nail olamazsınız. Ne müddetçe? Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe. Sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça. Neyi seviyorsun? Onu Allah yolunda harcamadıkça en iyiye, takvaya, en güzele, cennete, Allah'ın rızasına nail olamazsın. Neyi seviyoruz biz? Parayı çok seviyoruz. Parandan vereceksin Allah yolunda. Harcayacaksın. Neyi çok seviyorsan, malı, mülkü Allah yolunda harcayacaksın. Harcamasını bileceksin. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Niçin? En iyiye nail olmak için. Allah'ın rızasını kazanmak için. Bu ayeti kerime nazil olduğu zaman da sahabe-i kiram yarış yaptılar. Sahabeden bir tanesi getirdi, en iyi bineğini, atını getirdi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben bunu Allah yoluna infak ediyorum dedi. En iyiye nail olmak istiyor çünkü. Takvaya nail olmak istiyor. Niçin? Benim en çok sevdiğim budur buyurdu. Sahabeden bir tanesi hurma bahçesini verdi. Ey Allah'ın Resulü dedi, ben en çok o hurma bahçemi, Medine'de o hurma bahçemi çok seviyorum dedi. Neyi seviyoruz muhteremler? Uykuyu çok seviyoruz. Hele şu sabah vaktinde uykuyu çok seviyoruz. O zaman Allah yolunda ne yapacaksın? Uykunu da infak edeceksin. Allah yoluna harcayacaksın. O da nasıl olur? Gece teheccüd namazına kalkmakla, sabah namazına kalkmakla, camiye, cemaate koşmakla. Elhamdülillah bakın onu yaptık. Hamdü senalar olsun. Rabbim bizleri daim eylesin. Çoluk çocuğumuzu, bütün sevdiklerimize de namaz aşkı versin. Kuran aşkı versin, ibadet aşkı versin inşallah.